Evet çocuklar, Hayat Bilgisi dersine hoş geldiniz. Bu sabah İngilizceden canlı dersiniz vardı. Yine duyduğum kadarıyla birçok arkadaşınız katılamamış. Üzülmeyin çocuklar, bu hepsinin telafisi yapılacak. O yüzden bir tedirginliğe, telaşa gerek yok. Evet çocuklar, bugünkü Hayat Bilgisi dersindeki konumuz ortak kullanım alanlarımız. Öncelikle çocuklar, ortak kullanım. Ortak ne demek? Hep beraber. Yani size ait olmayan, sadece size ait olmayan, herkese ait olan yer demek. Mesela banyoda bulunan havlunuz, tırnak makasınız, tarağınız size ait kişisel araçlarınız. Onları sizden başkası kullanamaz. Ama ortak kullanım alanı dediğimiz zaman çocuklar, herkesle birlikte kullanmak zorunda olduğunuz alandır. Mesela evinizin içini düşünün. Evinizdeki oturma odası, mutfak, banyo, lavabo, bunların hepsi sizin ortak kullanım alanınız ailenizle birlikte. Diğer aile fertleriyle birlikte kullandığınız alanlar. Yani size ait değil sadece. İşte çocuklar, herkesle birlikte kullanmak zorunda olduğumuz bu alanlara biz ortak kullanım alanları diyoruz. Mesela en büyük ortak kullanım alanlarımızdan biri okulumuz. Değil mi? Tanıdığımız, tanımadığımız yüzlerce kişiyle aynı alanı kullanıyoruz. Aynı sınıfları, aynı sıraları, aynı lavaboyu, aynı kantini diğer arkadaşlarınızla beraber ortak kullanıyorsunuz. Bu sebeple çocuklar, okulunuzun içindeki eşyalar hepinizin ortak malı. Bu eşyaları dikkatli kullanacaksınız. Onlara zarar vermeyeceksiniz. Zaten bu konuyu daha önceden sınıfta konuşmuştuk değil mi? Mesela şu anda sınıfımızdaki sıralar bize ait değil. Biz önümüzdeki sene bir üst sınıfa çıktığımız zaman şu andaki kullandığınız sıraları bir sonraki arkadaşınız gelip kullanacak. Bunların hepsi bizim ortak malımız çocuklar. Hepsinde sizin katkınız var, ailenizin katkısı var. Çünkü o sıralar, o okul hepsi ailenizin verdiği vergilerle yapılıyor. Bu sebeple size ait değil, hepimizin. O yüzden hepimizin olduğu için onlara zarar veremeyiz.
Bizden sonra gelecek öğrenciler de bu eşyaları ve araç gereçleri kullanacaklar. Bunları sağlam bırakmak onlara karşı sizin sorumluluğunuz. Sadece sizin değil, bu okulda okuyan bütün öğrenciler için geçerli bir sorumluluktur çocuklar. Bu bir görevdir. Bizlerin okul eşyalarından birine zarar vermemiz demek, onu başka kimsenin kullanamayacağı anlamına geliyor. Örneğin kullandığınız sıra, masa, yazı, akıllı tahta, defter, kitap gibi eşyalar ağaçtan elde ediliyor. Bu eşyaları özenle kullanmakla ağaçları da korumuş olursun. Yani sen bir sıraya zarar verdiğini düşün. Kırdık sıramızı. Çocuklar o sıranın yapılabilmesi için bir ağaç, malzemesi ağaç olduğu için ağaca ihtiyaç vardır ve bu da ne demektir? Bir tane ağacın kesilmesi demektir. Ağacın kesilmesinin ne demek olduğunu biliyoruz değil mi? Ağaçların görevi bize oksijen üretmekti, temiz hava üretmekti. Yani temiz hava üreten bir aracı ortadan kaldırıyoruz. Bunun da kime zararı olacak? Tabii ki bizlere zararı olacak. Sadece kırdığınız zaman evet kırıldı hadi yenisini getirelim değil. Onun yapılırken o malzemenin bulunması gerekiyor. Ve biz saydığımız materyallerde tahta ağaçtan yapıldığı için bir ağacın kesilmesi anlamına geliyor. Evet, okuldan sonra kullandığınız ortak alanlardan biri parklar çocuklar. Hemen hemen her sokakta veya her mahallede bulunan parklar. Yani sizin en büyük eğlence alanlarınız. Şu an gidemeseniz de inşallah bu durum ortadan kalktığı zaman, artık özgürce sokağa çıkacağımız zaman gideceğiniz yerlerden biri. Ve o sokakta bulunan, o mahallede bulunan herkese ait olan parklar. Parklarda neler bulunuyor çocuklar? Salıncaklar, tahterevalliler, kaydıraklar. Hepsi sizin eğlenmeniz için oraya konulmuş aletler. Ve biraz önceki dediğimiz gibi orası size ait değil çocuklar. Hepimize ait. Eğer sen oradaki aletleri özenli, doğru kullanmazsan Zarar verirsen herkesin hakkından almış oluyorsun. Mesela bir kaydırağa zarar verdiğin zaman, bir tahterevalliye zarar verdiğin zaman, bir atlı karıncaya zarar verdiğin zaman, evet sen diyorsun ki ben bilmiyorum ama sen bilmiyorsun ama senden sonraki gelecek olan, o parkı kullanacak olan kişilerin kullanma hakkını elinden alıyorsun. O yüzden onları özenli kullanacaksın. Zarar vermeyeceksin. Ayrıca Fen bilgisi dersinde gördüğümüz gibi değil mi? Temiz kullanacaksın. Yani temiz kullanman demek, bunlara zarar vermemen demek, çevreyi koruman demek. Çevreni temiz tutman demek. Bu sebeple çocuklar hiçbir şekilde ortak kullanım alanlarında aletlere, araçlara hiçbir şekilde zarar vermeyeceğiz. Herkesin hakkına saygı göstereceğiz. Evet, diğer ortak kullanım alanlarını düşünün mesela çevrenizde. Camiler değil mi? Mesela gençlik merkezleri var değil mi? Orada bulunan spor salonları var. Mesela TOKİ'de düşünün, o arka tarafta atletizm alanı var, stadyumu var. Çünkü bu saydığımız her şey, dikkat edin, hep ortak kullanım alanları. Yani size ait değil, herkese ait olan yerler. Ve herkese ait olan yerleri herkes korumak, temiz tutmak ve zarar vermemek zorunda. Görevimiz o bizim. Bir düşünün. Bu saydığımız ortak malları korumadığınızı, temiz tutmadığınızı. Çocuklar bu hepimize zarar. Ne dedim? Ortak kullanım alanları çocuklar yapılan yerler devlet tarafından yapılıyor. Ve devlet de bunu yaparken harcadığı parayı nereden alıyor? Tabii ki çocuklar bizim hepimizin ödediği vergilerden veriyor. Yani o kırdığınız şey aslında sizin paranızla alınan araç. Yani ben buna para vermedim o yüzden bana ne gibi bir anlayış zaten olamaz da. Ama düşündüğün zaman aslında senin onda bir katkın var. O yüzden çocuklar milletimizin ortak mallarını korumak, temiz tutmak hepimizin sorumluluğunda, görevi. Nasıl ki sen özel eşyalarını kullanırken oyuncağını, defterini, kitabını, sana ait olan eşyaları kullanırken gösterdiğin dikkati, özeni, milletin ortak mallarını kullanırken de göstereceksin. Senden sonrakileri de sağlam bırakacaksın.
Mesela hepinizin en çok kullandığı ortak kullanım alanlardan biri çocuklar ulaşım araçları. Evet, ulaşım araçları mesela sizin ortak kullanım alanınız çocuklar. O belediye otobüsleri dediğimiz bizi bir yerden bir yere taşıyan otobüsler de ortak kullanım araçlarındandır. Senin oradaki oturduğunda koltuğa verdiğin zarar, otobüse verdiğin zarar aslında kendine verdiğin zarardır çocuklar. Çünkü onlar bizim kullanımımız için var. Sen onlara zarar verirsen mağdur olacak olan yine biziz. Bu saydığımız çocuklar okullar, spor salonları, parklar, hastaneler, piknik alanları, ormanlar, kütüphaneler, bu hepsi ortak kullanım alanları. Ve bu kullanım alanlarına her zaman dikkatli ve özenli kullanacağız. Bu alanlarda kurallara uygun davranacağız. Nasıl ki aslında her yerde yapmamız gereken temiz kullanma alışkanlığını özellikle orada daha çok uygulayacağız. Ortak kullanım alanlarına, toplu taşıma araçlarına, okuldaki araçlarımıza, hastanedeki araçlara, stattaki, spor salonundaki, parklardaki hiçbir araç gerece zarar vermeyeceğiz. Zarar verenleri de özellikle uyaracağız. Bakın birisi parkta zarar veriyor arkadaşınız, bana ne demeyin. Çünkü aslında şöyle düşün. O senin parayla verdiğin bir oyuncağını kırdığını düşün. Aynı şey çocuklar. Oradaki parktaki malzemeleri de aslında parası hepimizden çıkıyor. O yüzden bu araç gereçleri kullanırken özenli ve dikkatli olacağız. Biraz önceki dediğimiz gibi toplu taşıma araçları, okul servisleri, bunların hepsi ortak kullanım alanları. Zarar vermek demek, devlete zarar vermek demektir. Bu arada yeri geldiğinde söyleyeyim çocuklar, eğer kütüphanelerden kitap, yani kitabınız bittiği zaman kütüphanelerden üye olup alabilirsiniz. Ama aldığınız o kütüphanelerden aldığınız, neticede kütüphanede ortak alan. Sadece size ait değil, herkesin kullandığı alan. Aldığınız kitaplara kesinlikle zarar vermeyin çocuklar. Çünkü siz o kitabı okuduktan sonra geri iade edeceksiniz. Sizden sonra bir başka arkadaşınız gelip o kitabı okuyup yararlanacak. Onun hakkına engel olmamalıyız. Demek ki işin özeti ne çocuklar? Ortak kullanım alanlarına uygun, temiz kullanacağız. Orada bulunan araçlara zarar vermeyeceğiz. Zarar verenleri uyaracağız.
Çok dikkatli bir şekilde kullanacağız. Özeti neymiş? Orası size ait değil, hepimize ait. Şimdi çocuklar sizlerden avcıları açmanızı istiyorum. Hayat bilgisi avcılarını. Evet çocuklar, hayat bilgisi avcılarından 87. sayfayı açmanızı istiyorum. Buradaki ortak kullanım alanlarını koruyalım konusunu bir defa okumanızı istiyorum. Zaten benim biraz önceki anlattığım konunun özeti niteliğinde, sonra da çalışmalarına başlayalım. Evet, aşağıdaki boşluk doldurmaları yapalım. Evet. Yaptınız mı? Hadi hep beraber boşlukları dolduralım çocuklar. Parklar, bahçeler, piknik alanları nasıl kullandığımız alanlar çocuklar? Tabii ki ortak kullandığımız alanlardır. Değil mi? Şöyle getireyim buraya. Yazamıyorum çünkü biliyorsunuz mouse kullanamıyoruz bu şeyde yazarken. Ortak kullanım alanlarını nasıl tutmalısınız çocuklar? Parkı, okulu, hastaneyi, stadı, spor salonlarını tabii ki temiz tutmalıyız. Evet çocuklar, nokta nokta üzerine yazı yazmamalıyız. Neyin üzerine yazı yazmayacaksınız okulda? Defterinize yazabilirsiniz, kitabınızda ödev, etkinlik yaparken yazabilirsiniz ama okulda kullandığınız bir aracın üzerine kesinlikle yazı yazamazsınız. Tabii ki sıralarınızın üzerine yazı yazamayız. Çünkü orası ortak kullanım aracı ve bizden sonra da ondan faydalanacak kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Cadde ve sokakları temiz tutmalı, yere atmamalıyız. Neyi yere atmayacaksın? Tabii ki de çöpleri yere atmayacaksın. Çocuklar, temiz olmanın en önemli kurallarından biri zaten bu. Çöpleri atmazsanız zaten ortamı temiz tutmuş oluyoruz. Parklardaki oyun araçlarına evet zarar vermeyeceksin. Çünkü orası ortak kullanım araçları. Hepimizin parasıyla, vergisiyle yapılıyor. Toplu taşıma araçlarında, evet yani otobüslerde, okul servislerinde koltukları temiz kullanacağız. Evet, harikasınız çocuklar. Hemen doğru yanlışları yapmanızı istiyorum. Videoyu durdurup yapın. Sonra beraber yapalım. Evet. Yaptınız mı? Hadi başlayalım.
Sınıfımızdaki çöpleri pencereden dışarı atmalıyız. Hadi bakalım, ne güzel bir soru. Evet, herhalde bu soruya benim sınıfımdan doğru diyecek kimse yok zaten. Değil mi? Evet, yanlış. Parklarda ve piknik alanlarında yediğimiz meyve kabuklarını yere atmamalıyız. Yani temiz tutmalıyız diyor. Tabii ki bu doğru. Ortak kullanım alanlarına zarar verenleri uyarmalıyız. Evet, ne demiştim? Nasıl ki senin sana ait olan bir oyuncağı başkasının kırdığını düşünün. Yani bilerek zarar verdiğini düşünün. Nasıl ki ona tepki gösterecekseniz bu şekilde de parkta sizin oynadığınız araç gereçlere zarar veren arkadaşlarınıza da o şekilde uyarmanız gerekiyor. Neticede orada sizin de katkınız var o aletlerin orada olmasında, yapılmasında. Evlerimizdeki çöpleri poşetlere koyup çöp konteynerinin yanına bırakmalıyız. Evet. Bu soru biraz çelişkili olmuş. Şuraya kadar doğru. Evimizdeki çöpleri poşetlere koyup buraya kadar doğru çocuklar. Yani evindeki çöpleri poşetlere koyarsın ya da çöp poşeti, yani çöp kutusunun içinde poşet kullanırsın. Dolduğu zaman poşeti bağlarsın ama çöp konteynerinin yanına değil, nereye atarsın? Tabii ki içine atarsın çocuklar. Özellikle de şu anda havalar ısınmaya başlayacak. Biliyorsunuz Mayıs ayına geldik. Havalar ısınmaya başladıkça çocuklar haşere dediğimiz o zararlı canlılar, sinekler, sivrisinekler, eğer siz çöpleri dışarıda bıraktığınız zaman çoğalacaktır. O yüzden çöp konteynerinin içine bırakıyoruz. Servis aracındaki koltukların üzerine ayakkabılarımızla basmalıyız. Evet, servis kullanan arkadaşlarınız bunu zaten olmadığını bilir. Pardon. Yine mouse kaydı gitti. Ha. Evet. Servis aracında koltukların üzerine ayakkabılarınızla basamazsınız çocuklar. Orası ortak kullanım alanı ya. Bugün sen o koltukta oturuyorsun. Yarın başka bir arkadaşın oturacak o koltukta. O yüzden o koltuklara zarar veremezsiniz. Sınıf kitaplığından aldığımız kitapları özenle kullanıp yerlerine koymalıyız. Tabii ki. Mesela bakın sene başında set aldık. Bazı kitapları çok sevdiniz. Şöyle düşünün. O kitaplara alan arkadaşınızın zarar verdiğini düşünün. Yırtıldı, attık o kitabı. Bakın o kitabı okumaktan diğer arkadaşlarınız mahrum kalacak. Ve onlar o güzel kitabı okuyamadığı için üzülecek. Değil mi? O yüzden özenle kullanıyoruz.
Evet çocuklar. Geldik arka sayfadaki test ekranına. Ne diyor? Aşağıdaki çocuklardan hangisinin ortak kullanım alanlarına özen gösterdiği söylenemez? Bakın bir arkadaşınız çöpü çöp kutusuna atıyor. Bir arkadaşınız fidan dikiyor. Şu arkadaşınıza bakın. B şıkkındaki arkadaşımıza. Ne güzel dondurmayı almış. Hop poşeti, ambalajı dışarıya. Çocuklar herkes böyle davranırsa sonumuz ne olur? Değil mi? Etraf çöpten ve pislikten görülmez. Bizim anlattığımız derslerin hepsi de boşa gitmiş olur. Evet, yukarıdaki ifadeleri doğru yanlış olarak değerlendireceğiz. Hatasız bir değerlendirme seçenekteki gibi olmalıdır. Hadi doğru yanlış diye seçelim. Ortak alanları ve araçları kullanmak herkesin hakkıdır. Doğru mu? Tabii ki doğru. Nasıl ki o parkı, toplu taşıma aracını, okulu, hastaneyi hepsi ortak kullanım alanıysa ve herkes ihtiyaç duyduğunda oraya gitmeye hakkına sahipse demek ki biz de buralar ortak alanları kullanmak herkesin hakkı. Evimizdeki ortak kullanım araçlarını özenli kullanmalıyız. Tabii ki. Mesela oturma odasında bulunan bir televizyonu siz eğer dikkatli kullanmazsanız bozulursa evdeki diğer fertlerin o televizyondan yararlanma hakkını elinden almış oluyorsun. Değil mi? Cadde ve sokaklara tükürmemeliyiz. Zaten bırakın bunu, hiçbir yere tükürmemeliyiz çocuklar ya. Çok kötü bir davranış şekli bu. Evet, hangisi bütün şıklar doğru olan? B şıkkı. Evet, Emine ve Emir'in verdikleri bilgiler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Okulda olsaydık bu soruya kimin cevap vereceğini biliyoruz ama şu an okulda değiliz. O kendini biliyor, yine de seslice cevap verebilir. Emine, ortak kullanım alanlarına zarar vermek başkalarının hakkını ihlal etmektir. Doğru mu? Tabii ki doğru. Ortak kullanım alanlarına zarar verdiğin zaman başkaları ondan faydalanamıyor. Onun hakkını almış oluyorsun. Okuldaki araç ve gereçleri kullanmak tüm öğrencilerin hakkıdır. Emir de doğru söylüyor. O zaman şıkkımız hangisi? Emine ve Emir'in söyledikleri doğrudur. Evet, sanırım bitti. Ha, evet, orada işaretlememiştim. Evet. Boşlukta olan çocuklar klasik yazma var. Buraları isterseniz ben hemen söyleyeyim. Sizler de buna uygun şekilde yazarsınız. Evimizdeki ortak kullanım alanları nelerdi çocuklar? Evet, mutfak, banyo, lavabo, oturma odası, salon.
Herkese ait olan alanlara biz ne diyoruz? Ortak alan diyoruz ve evinizde de herkesle birlikte kullandığınız alanlar ortak kullanım alanlarıdır. Ortak kullanım araçlarını niçin özenli kullanmalıyız? Zaten buna çok üstünde durduk çocuklar. Niçin özenli kullanacağız? Başkaları da o araçlardan faydalanma hakkına sahip değil mi? Özenli kullanmadığımız zaman başkaları da ne yapamayacak, ondan faydalanamayacak ve hakkına girmiş olacağız çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü konumuz ortak kullanım alanlarımız bitti. Hemen ödev yapraklarından bakalım. Burayı vermiştim herhalde. Evet. 67 ve 68'i yapıyoruz çocuklar ödev yaprağından. Şurayı tam verip vermediğimi hatırlayamadım 65-66 ama verdiğimi hatırlıyorum. Evet. Vermediysem de bunlar da yapılacak çocuklar. Yani 67 ve 68 yapılacak. Tekrar çocuklar pazartesi günü görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. İyi çalışmalar.